Bu aşamada önemli olan gerçekten kendinizi anlamaya, duygularınızı ve ihtiyaçlarınızı keşfetmeye başlamaktır. Bazı insanlar da mutluluğu gerçekten deneyimleyebilmek için geçiş süreçlerinden, zorluklardan ve kişisel dönüşümden geçiyorlar. İhtiyaç duyduğunuz cevapların her zaman anda kal ya da pozitif olun gibi klişeler olmadığını fark etmek, bu söylemlerin daha kişisel ve derinlikli olmasını istemek oldukça doğal. Herkesin hayat yolculuğu farklı ve bazen bir şeyler daha fazla içsel çalışmaya ve zamana ihtiyaç duyabilir. Bugün değilse bile yarın o anda kalma durumunu yakalayıp geçmişin biten geleceğin elimizde olmayan ama sahip olduğumuz tek değerin an olduğunu bulacaksınız. Çoğumuzun bu hayat yolculuğunda kafası karışık ve ne istediğimizi bilmez bir hale düştüğümüz zamanlarda buluruz kendimizi. Çoğu zaman bu dışsal baskılar bireylerin kendi istek ve arzularından sapmalarına neden olabilir. Toplumdan kabul görmek ve onay almak, kişilerin kendisini kararsız ve bocalayan bir durumda hissetmesine yol açabilir. İnsanlar bazen duygusal arzular ile mantıklı kararlar alma istekleri arasında çatışma yaşayabilirler.